Kızını aramak için, 41 yaşındaki Fatma Urdemir'i aramak için stüdyomuzda. 9 Aralık'ta Konya Meram'dan kaybolmuş. Kendisinden 55 gündür haber alınamıyor. Annesini ve beni de endişelendirense kızının annesine gönderdiği sesli mesaj ve fotoğraf. Kız diyor ki anne beni kurtar, ben kaçırıldım, satılıyorum, lütfen beni kurtar diyor. Erkeklerle para karşılığında birlikte olmaya zorluyorlar. Tuvaletten seni arıyorum diyor. İşte bu ses kaydı ve görüntü beni de gerçekten çok endişelendirdi. Ayşe Hanım hoş geldiniz. Yani işte lafın gelişi hoş geldiniz diyorum ama inşallah hoş gidersiniz. İsterseniz bir haberimizi izleyelim önce.
Konya'da yaşayan 5 çocuk annesi ve 2 torun sahibi 41 yaşındaki Fatma Urdemir 9 Aralık'ta kayıplara karıştı. Kaybolduktan bir gün sonra ise annesini arayarak kaçırıldığını söyledi.
Kızım evliydi ama eşi hırsızlıktan cezaevine girdiği için kızım bende kalıyordu. İlk eşinden 2 çocuğu var, ben büyüttüm. İkinci eşinden 3 çocuğu var. Evden temizliğe gitti. Saat 4'te büyük oğluna telefon açtı. Çay koysun annem, ben geliyorum diye. Telefon kapandı. Bir daha cevap alamadık sabahın 7'sine kadar. Sabahın 7'sinde açıldı. Ben kaçırıldım dedi.
Annenin endişeleri gelen bir ses kaydıyla arttı. Çünkü o kayıtta Fatma Urdemir ağlayarak kendisi üzerinden maddi menfaat sağlandığını anlatıyordu.
Bana ses kaydattı, resim attı, sesi ağlar gibiydi. Anne ben kaçırıldım, Muhammed kaçırdı diye. Beni zorla tutuyorlar, tuvaletten atıyorum dedi. Ve bir daha da telefon açılmadı.
Beni Muhammed Erkek kaçırdı. İşkence yapıyorlar, dövüyorlar. Ablam gibi falan tehdit ettiriyorlar. Onu yapacağız, bunu yapacağız, çoluğuna çocuğuna diye. Ama sıkıntı geliyor, içeriye giriyorlar. Kapatıyorum ben.
Benim kızım kaçırıldı. Yağmur isminde bir bayan kızımın evinin önüne gelerekten Muhammed kaçırdı diye bağırıyor. Sıra sende. Yani bize diyor.
Yağmur ve Muhammed kim, siz tanıyor muydunuz?
Bizim mahallede komşu.
Anne Ayşe İzci günlerdir haber alamadığı ve akıbetinden endişe ettiği kızının bir an evvel bulunmasını istiyor.
Müge Hanım, kızım yani kötü yollara sürüklendi mi bilmiyorum. Endişe içindeyim, çocukları perişan. Kızı doğum yapacak. Bulunmasını sizden rica ediyorum.
41 yaşında nasıl iki torun sahibi, 5 çocuk falan? Kaç yaşında evlendi? Ya kaç yaşında oldu ilk çocuğu?
Küçük yaşta evlendi. Küçük yaşta.
Ha, erken kalkan yol alır hesabı yani.
Evet, eşi kaçırmıştı.
Kaç yaşında?
13 yaşında kaçırmıştı.
Ne diyorsunuz ya? Okula da gitmedi o zaman.
Okumuşluğu yok. Biraz da yani saf.
Ha, okumuşluğu da yok.
Yok.
Sizin kaç çocuğunuz var?
3 kızım.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
<laughs> Sonra arka arkaya da çocuklar oldu herhalde. Onlar da erken evlendiler ki herhalde 41 yaşında 5 çocuk, 2 torun.
Evet, evet, evet. Arka arkaya oldu.
Adı peki şimdi sizin kızınız yani baktım ben TikTok'ta falan da bir şeyler var. Hatta arkadaşlarımız birkaç tane video vardı bir gösterin. Gene bu TikTok'a merak salıyor herhalde.
Evet.
Göreyim sesini. Hayda. Yani birine mesaj mı gönderiliyor aslında böyle bununla yoksa genel itibariyle mi?
Kocası cezaevine girdikten sonra böyle dertli dertli atıyordu.
He, ne zaman?
Şarkı koyup kendine atıyordu.
Şimdi hep aynı eşten mi oldu bu kadar çocuk? Bir kere...
Yok. 2 tanesi ilk eşinden. Ben baktım, ben büyüttüm.
He.
3 tanesi de ikinci eşinden.
Resmi nikahla. Sonra o hapse girdi.
Evet, resmi nikah. Evet, hurdacıydı.
He.
Suriyelilerden bir motor alıyor. 4 sene sonra tutuklanıyor. 2,5 senedir yatıyor.
He. Sonra sizin kızınız ne iş yapıyordu peki? Nasıl geçiniyor?
Ev hanımı benim yanımda, ablaların yanında kalırdı. Hiçbir yere gitmezdi.
Nasıl geçiniyor?
Kaymakamlıktan bir siroz hastası onun aylığını alıyor.
3 çocukla.
3 çocukla.
Kim bakıyor 3 çocuğa?
Ben, ablası gel, dayısı.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben babadan emekliyim. Bunlarla geçiniyorum. Bunun aylığına işte, kocasından aldığı aylığı. Bazen bende kalıyor, bazen ablasında kalıyor.
3 çocuklar nerede?
Bende de kalır, teyzesinde de kalır. Şu an evet, yani evlerinden eşya atıldı parayı ödeyemeyince.
Öyle geziyorlar yani anneleriyle falan. Efendim?
Evlerinden eşyaları atıldı, icra aldı.
He.
Evleri kapandı.
Evleri yok yani.
Anladım. Kim de kalırsa. Peki o sırada bu Muhammed dediği kişiyi nereden buluyor?
Evet.
O ses kaydını bir daha hazırla lütfen Cuma Bey.
Şimdi Muhammed bizim evin ilerisinde oturuyor. Oturduğu bir şahıs var. Kötü yollarda, pislik yerlerde çalışıyor. Musallat oldu bize. Yani dışarıda oynuyor, ediyor, ayak yalın. Erkeklere alıyor. Bize de kızıyor. Hani bakmıyoruz, etmiyoruz. Oradan bakkala giderken ederken. Çatıyor devamlı.
Kim bu?
Muhammed'le Yağmur.
Kim yalın ayak oynuyor?
Yağmur dediğimiz şahıs.
Yalın ayak sokakta mı oynuyor?
Evet, kapıların önünde hani çocuğuna sünnet kıyafeti giydiriyor. Sünnet oldu, yine de giydiriyor. Devamlı oynuyor sokaklarda. Evine giden gelen bellisiz. Ne yaptığını bilmiyoruz yani. Devamlı bize çatıyor. Fatma Urdemir'in kızı hamileydi, karnına vurdu, hastanelerde yattı.
Muhammed de onun sevgilisi mi?
Geçen sene.
Kimi?
Fatma Urdemir'in kızına.
Fatma Urdemir dediğin senin kızın değil mi?
Benim kızım.
Torununa yani.
Torunuma, evet, evliydi. Hamileydi, doğum yakındı. Karnına vurunca hastanede yattı 2 gün.
Niye Yağmur senin torunun karnına vuruyor hamile karnına?
Vallahi devamlı çatıyor Müge Hanım. Niye çatıyor bilemiyoruz.
Şimdi bu Muhammed'le Yağmur da sevgililer mi?
Evet, evet. Yani madde falan kullanıyorlar.
Tamam. Tamam, senin kızın peki nasıl onlara girdi, onların arasına?
Benim kızım girmedi. Yağmur kaçırıldıktan 20 gün sonra kapının önündeyim, ben bakkala gidiyorum. Bas bas bağırdı, sıra sizde, Muhammed kızınızı satıyor diye.
Ben de hiçbir şey demeden gittim.
Ablacığım şimdi senin kızın bunlarla hiç konuşmazsa sokaktan geçerken mi kaçırmışlar senin kızını?
Yok, temizliğe gitmişti.
Nereye?
Temizliğe, ev temizliğine.
Tamam.
Ev temizliğine gidiyor, gelirken mi kaçırılıyor? Veya ne oluyor bilmiyorum.
Hayır yani Ayşe amcığım ben şunu merak ediyorum. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Konya Meram.
Konya Meram'da senin kızın yani işe giderken sokaktan mı kaçırıldı? Senin kızın bunlarla ahbap oldu, bunu kötü yola mı düşürdüler? Hangisi?
Vallahi bilemiyorum Müge Hanım.
Yani Konya'da da sokakta da kaçırılacak hali yok herhalde.
Şimdi hani bir abla yardım ediyor dedi.
Yolda yürürken.
Temizlediği insan arkadaşı mı oluyor? O insan kötü kadın mıydı da evine gitti temizledi bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
E tamam, Muhammed nerede oturuyor şu an?
Muhammed Meramdere'de oturuyor. Ama Muhammed cezaevinde diye duyduk şu an.
Ya ortada değil mi Muhammed? Ayşe ablam. Şimdi senin kızını Muhammed mi kaçırdı yani? Şimdi senin kızın öyle söylüyor ya. Tamam, senin kızını kaçırdı.
Evet kızımın, evet.
Muhammed de kaçırdık işte, senin sokağında oturuyor. Sen de gidip Muhammed'in kapısını çaldın mı? Nerede benim kızım diye.
Yok çalmadık. Korkuyoruz yani.
Neden korkuyorsun ablam? Zaten kızın gitmiş. Daha insan ne için korkar? Evladı için korkar. E zaten senin evladın ortada yoksa yani kapısını çalıp nerede kızım diye sormadın. Belki kızın sana o mesajı attığında o evde.
Hani bir kere çaldı, o evde değil. Meram Dere'de mi saklıyor bilmiyoruz.
Ama hiç gitmemişsin ki o evde olup olmadığını.
Evini bilmiyoruz. Muhammed'in anneannesi var, evini bilmiyoruz. Meram Dere'de evini bilmiyoruz. Saat
Yani daha güzel sen de git anneannesini kaçır. Ver kızımı geriye de.
işte evini bilmiyoruz.
Anneannesinin evini bilmiyor musun?
Bilmiyoruz. Meram Dere'de ama nerede oturduğunu bilmiyoruz. Sadece Yağmur'un evi bizim bir arka sokağımızda.
Anladım. Şu ses kaydını bir daha bir dinleyelim.
Oturduğu kadının.
Beni Ahmet kaçırdı. Beni işkence yapıyorlar, dövüyorlar. Ablam gibi falan tehdit ettiriyorlar. Onu yapacağız, bunu yapacağız, çoluğuna çocuğuna diye. Bir tane bayan var, bir tane adam var. Tehdit ediyorlar aileni falan, onu bunu yapacağız diye. Ama sıkıntı geliyor, içeriye giriyorlar. Kapatıyorum ben.
Size kaybolduğu günün sabahında mı attı size bunu? Ertesi gün mü attı?
Müge Hanım, beyin kanaması geçirmiştim ben. Ya 2 gün ya 3 gün sonra. Yalnız ben sabah açtığımda telefon açıldı. Kaçırdığı bir gün sonra 7'de açtım, telefon açıldı, kapatıldı. Bu da 2-3 gün sonra ablasına atılıyor. Ablası da anne bana dedi, Fatoş tuvalete girip dedi bu resmi gönderdi dedi.
Bir de o resmi gönderiyor Ahmet, onu koy. Bir de şu resmi gönderiyor. Yani ben kötü durumda.
Gözünün şuraları mor.
Bu değil hayatım, resim göndermiş ya.
<coughs> Bunlar TikTok. Bunu atıyor.
He, bu resmi atıyor.
Bu fotoğrafı atıyor, bir de o ses kaydını atıyor.
Evet. Evet.
E şimdi bu Yağmur nerede? Orada mahallede değil mi?
Bizim mahallede ama evinde hiç durmuyor. 10-11 yaşında bir kız var. Bir de küçük oğul var. Onları kapatıyor, kapatıyor, gidiyor.
E peki siz bu görüntüler ve ses kaydı polise başvurmadınız mı?
Tabii vurdum, savcılığa falan verdim.
Tamam, Muhammed alınıp konuşulmadı mı?
Yok. Hiçbir şey demedi. Polisleri arıyorum, abla arıyoruz, abla arıyoruz dediler.
Hayır, siz Muhammed'den şikayetçi olmadınız mı?
Oldum, oldum.
E tamam,
Konya Meram Feridiye Karakolu'na oldum. Ayrıca savcılığa bu resimleri götürdüm. Hepsini verdim. Ses kaydını verdim. Ama bize hiçbir şey söylenmedi. En son size çareyi buldum.
tamam ya siz Muhammed de şu an cezaevinde öyle mi?
Evet, duyuşumuza göre cezaevinde yani mahalleden komşuların söylediğine göre. Esra yalan bilmiyoruz.
Ne kadar zamandır cezaevinde?
10 gün 15 gün.
E tamam da senin kızının gideri 55 gün olmuş.
Ama benim kızımdan için mi yatıyor veya başka olaylar içinden mi yatıyor biz bilmiyoruz. Bize hiçbir şey yani karakol söylemedi. Ben devamlı arıyorum.
Ayşe ablacığım ben insanların korkularına saygı duyuyorum. Ben de her zaman söylüyorum. Ben de çok cesur biri değilim. Cahilin gözü pektir.
Evet.
Yani hani kimse de ben böyle cesurum diye gezene de çok gülerek bakarım.
Tabii.
Ama insan neden korkar? İnsan çoluğuna, çocuğuna, yakınına, evine bir şey gelmesin diye korkar.
Evet.
Şimdi siz bir annesiniz. Sizin kızınız zaten diyor ki benim Muhammed kaçırdı. Şimdi artık zaten senin canın gitmiş. Artık ondan sonrasında ne olmuş, ne etmiş falan önemli değil ki.
Ben Yağmur'un evine gittim de bana bağırdıktan sonra adamlarla gitti. Yağmur'un evine gittim ben.
He.
Kapıyı çaldım. Acaba Muhammed evde mi falan diye.
Evet. He.
İki kız çocuğu. Kapıyı açmadılar. İki çocuğu bırakıp bırakıp gidiyorlar.
E tamam gidiyor ama bir de geriye de dönüyor yani.
Madde kullanıyorlar.
Bir de geriye de dönecek ya.
Kaçta döndüğünü bilmiyoruz. Yani gidiyorum kapı kapalı. Çocuklar pencereden bakıyor açmıyor. Annem yok, annem yok.
Ya ne bileyim, belki de ben yanlış düşünüyorumdur yani benim de her düşündüğüm doğru diye değil.
Yani kapıyı açmıyorlar.
Evet Ayşe'cim kızını buldum. Gözün aydın.
Evet duydum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Dünkü yayınımızın ardından kaybının 55. gününde bulundu Fatma Urdemir. Muhabirimiz Burak Çeliksoy da döndüğü anne evinde. Şimdi anne kız karşılaşıp yüz yüze konuşacaklar. Canım benim ya. Dur bakalım bir alo de kızına. Yani alo deme işte, merhaba de yani. Alo de diyor. Bak kızın karşında.
Kızım merhaba Fatoş.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Kendinde misin?
Fatoş kendinde misin?
Kendimdeyim.
Korkma, arkandayım.
Kendimdeyim, iyiyim.
Arkandayım kızım. Hepinizin arkasındayım.
İyiyim, iyiyim, ağlama.
Bak kızın da burada. O da 8 aylık hamile.
Ağlama.
Ayşe merhaba de annene.
Ayşe,
Efendim.
ne yapıyorsun anne?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Şimdi Fatma Hanım'ın 26 yaşındaki Mustafa adlı sevgilisinin yanında olduğu ortaya çıktı. Biliyorsunuz herkesi çok endişelendirmişti. Kaybolduktan 15 gün kadar sonra anne ve ablasına kaçırılıp eziyet gördüğüne dair bir ses kaydı ve fotoğraflarını atmıştı. Yayınımızın ardından yani annesiyle daha sonra da konuştuğunda mahallemizde husumet yaşadım. Muhammed ve Yağmur beni kaçırdı. Yasaklı madde vererek üzerimden maddi menfaat elde ettiler. Daha sonra beni TikTok'tan tanıştığım Mustafa kurtardı. Bir aydır da Mustafa yanındayım dedi. Bana bir zararı olmadı, Mustafa'yı seviyorum diye ifadesini verdi. Şimdi Mustafa'nın babası Nazif Bey bizi zaten hemen aradı ve dedi ki geldiği gün oğlumla Fatma'nın imam nikahını kıydık. Bize evli ve çocuklu olduğunu söylemedi. Oğlum 26 yaşında, Fatma'nın yaşının bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Yayında öğrendim her şeyi, görür görmez de jandarmaya teslim ettim dedi. Vallahi hepiniz alemsiniz yani. Nazif Bey telefon attığımızda mı? Nazif Bey günaydın. Nazif Bey, sesim geliyor mu size? Şimdi Nazif Bey'in oğlu 26 yaşında. Bizim aradığımız Fatma, yani kaç yaşında olduğunu değil, 5 çocuklu 2 torun sahibi. Bu kadar yaşı...
Müge Hanım, bana kızım, dün konuştum, gazeteciniz geldi bana, telefonunu kapat.
<laughs> Ya Nazif Bey efendim.
Hani tehdit altında olursun veya dedi sesini kaydederler dedi. Ben telefonu kapattım ama içim rahat etmedi. Niye rahat etmedi derseniz kızım bulundu denildi ya. Bir sesini duyayım dedim. Açtım, Muhammed'le Yağmur'un Konya, Kosova oluyor o semt, kampüs tarafında. Şişman bir kadın, elinde iki silah, bir korkunç köpek varmış. Üzerine salmışlar falan bunun. Sigara basmışlar göğsüne. Mustafa'ya vermişler, teslim etmişler. Mustafa da annesiyle götürüyor. Buna diyor ki 5 çocuğun olduğunu söyleme. Mustafa'da da hata var kızıma.
Babama. He babama söyleme diyor 5 çocuğun olduğunu.
Anneme de söyleme diyor, babama da söyleme diyor. Bu da saf, çok saf, okumuşluk yok. Söylemiyor. Ondan sonra tutuyor annesi falan, ertesi günü hoca nikahı kıyıyor.
Yani sen 5 çocuklu bir insana hoca...
Yani o imam nikahını da oyuncağa çevirmiş bazıları.
Evet, evet.
Ben anlamıyorum yani.
Yani kıyan hocada da kabahat var. Nikahlı bir kadına kıyamaz.
He, tamam dur Nazif Bey atlamış.
Kıyamaz.
Nazif Bey.
Efendim abla.
Günaydın.
Günaydın abla, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Öncelikle teşekkür ediyorum. Sen yani kızına imam nikahı ama oğluna imam nikahı kıydın.
Telefonunu neden kırıyor?
Kızı dün yayında görüyorsun. Biz de sana ulaştık. Dedin ki benim haberim de yoktu böyle bir işlerden. Senin oğlun nasıl getirdi bu kadını eve?
Haberin yok Latif Bey, neden oğlun telefonu kırıyor?
Abla.
5 çocuğu oldu
Teyzeciğim,
Ya lütfen kelimelerimizi
biliyor.
teyzeciğim beni dinler misin?
dikkatli seçelim.
Dinliyorum sizi. Dinliyorum. Konya'da görüşeceğiz.
Şimdi
Konya'da görüşeceğiz.
görüşelim, istediğin yerde görüşelim bacım benim sana terbiyesizlik yapma, güzelce otur da dinle.
Görüşelim. Dava aç.
Sen
Biliyor, senin karın da biliyor, oğlun da biliyor.
abla
Dur bakalım bir
Telefonu
şu kadının
soralım.
neden kırıyor?
sözünü bir keser misin sen?
Ama bir soralım, dur bir Nazif Bey bir anlatsın derdini sonra konuşalım. Buyurun Nazif Bey.
Abla şöyle, Aralık ayının 22'sinde bu çocuk benim oğlumu sevmiş, beni aradı.
Hı.
Benim telefonumu. Ben de dedim ki kızım gelme. Bak gelme, ben seni tanımıyorum. Siz bizi araştırın, biz sizi araştıralım. Allah'ın emri cumhur varalım dedim.
Hı.
Bana dedi ki ayın 24'ünde geleceğim. Ayın 22'sinde ben emekli maaş almaya gidiyordum. Oğlum bana dedi ki baba biraz para ver, ben bu kızı getireceğim dedi. Ben oğlum getirme dedim. Tekrar telefon etti kızı, dedi ki Mustafa gel beni al. Benim oğlum gitti bunu getirdi. Bak ben buraya eve gelince zoruma gitti. İki tane de benim kızım var, elini öper. Bak kuzum böyle olmayacaktı.
Allah bağışlasın.
Niye geldin sen dedim. Anneni arayalım, kardeşlerini arayalım, babanı arayalım. Ben kendine söyledim, kendine sorabilirsiniz. Bana dedi ki ben annemle küsüm. Annem yoğun bakımda yatıyor. Bacılarımla da küsüm.
Doğru, doğru.
Ben Mustafa'yı sevdim, geldim dedi bak.
Yatıyordum. Beyin kanaması geçirdim. Doğru söylemiş. Beynimde pıltı var, kalbimde pıltı var.
Ben de dedim
Hiçbir zaman yalanı yok kızımın.
ki kuzum annen yoğun bakımda, sen niye geldin? Hangi hastanede giderim, ben de gideyim dedim bak. Bana dedi ki annem Karaman'da yatıyor. Karaman'da yatıyor dedi. Bize çoluğum çocuğum var mı diye sor.
Tamam oraları boş verin de ben şunu anlamadım. Sizin oğlunuz kaç doğumlu kardeşim?
95 doğumlu Müge abla.
Yaşı küçük.
95 doğumlu, daha küçük çocuk, ne işi var bu kadını getiriyor eve? Yani siz ne düşündünüz?
Sen ilk önce oğluna bir sene sorsana Latif Bey.
Efendim?
Kimden almış kızı?
Abla şöyle bak.
Efendim?
Benim çocuğum hanımından boşandı, bekar.
Kızı kimden almış bir sorsana.
Bir çocuğu var 6 yaşında. Oğlum ben kendim sana hayırlı bir kapıdan bulurum, temiz bir çocuk bulurum dedim. Bekar çocuk işte bu çocuğumu kandırmış, bekarım, çoluğum yok, çocuğum yok. Gelmiş, buraya gelince ben evimde sorgu ettim kızım. Çocuğun var mı? Annen var sağ mı? Baban sağ mı? Kardeşin var sağ mı? Haber verelim.
Bana dedi ki baba telefonunu ver, ben bacılarımla görüşeceğim.
Tamam, bir saniye peki Latif Bey, pardon Latif Bey bir saniye.
Gidiyor kiminle görüşüp
Fatma, sen öyle mi gittin? Benim çoluğum çocuğum yok diye mi gittin o eve?
Efendim.
Sen öyle mi söyledin? Neydi adamın adı kaçtığının? Mustafa'ya öyle mi gittin?
Mustafa.
Ha.
Hayır, Mustafa biliyordu. Babası bile söylemedi. Bana da dedi söyleme diye.
E sen niye söylemiyorsun ama? Senin bak daha doğacak torunun var kızın karnında, günah değil mi? Ağlıyor kız burada.
Fatoş hiç kimseden korkma.
Ya şimdi
Kimseden korkma. Bana akşam ne dedin?
babası Müge abla, şimdi babası diyor ya gelinim öldü diye. Beni götürmeden önce zaten Mustafa 3-4 tane bayan da götürmüş.
Sen niye gidiyorsun?
Hatta bayanın biri babasına iftira falan atmış.
Şimdi seni bu hani bu şeyler kaçırmıştı.
Şimdi yani buraya çıkıp da yalan söylemesinler.
Hani seni Muhammed'le Yağmur kaçırmıştı.
Kaçırıyor, ona teslim ediyor.
Dur.
Evet, benim Ahmet'le Yağmur kaçırdı zaten Müge abla.
Sonra sen onlardan nasıl kaçtın?
Ben kaçmadım. O Mehmet zaten Mustafa'yı tanıyormuş. Mustafa'yla falan konuştular.
Muhammed mi verdi seni Mustafa'ya?
Evet.
Mustafa ne verdi Muhammed'e onun seni karşılığında?
Yani o Mehmet bilmiyorum Müge abla. Zaten o Mehmet'le Yağmur beni kaçırdığında Konya'da bir evde falan sakladılar. İşkence yaptılar. Saçımı falan kestiler.
Niye peki? Nedenleri ne?
Uyuşturucu ve madde verdiler.
Nedeni ne?
Müge Hanım nedeni ne biliyor musunuz?
Dur biz o cevap versin.
Buraya gelen dayı.
Neden ne?
Yağmur'la Mehmet dayımla ablamla kavgalılardı.
O yüzden mi seni kaçırdılar?
Çocuk yüzünden.
Hangi çocuk yüzünden?
Evet, biz de tartışmıştık. O kavgaya biz de şey olmuştuk. Yani o Yağmur dediğim kişi pislik. İçip içip duruyordu. Herkese çatıyordu.
Ya bir dakika ya, siz aynı mahallede yaşıyorsunuz. Çocuklar kavga ediyor. O çocukların kavgasından dolayı, öyle mi? Çocuklar mı kavga ediyor?
Evet, evet.
Evet.
Çocukların kavgasından dolayı aile birbirine küsüyor.
Evet, 4 senedir devam ediyor
Evet.
4 senedir o çocuk kavgası.
Müge Hanım. 4 senedir.
Kaç yaşında bu çocuklar?
Küçük, küçük.
Kaç yaşında yani?
Benim torunum kulağı duymayan 12 yaşında Tatlar Okulu'na gidiyor.
E diğeri de kaç yaşında?
Onun çocuğunun bir kız çocuğu 11-12 yaşında.
Biri o.
Hatta Muhammed ona...
Yani 11-12 yaşında iki tane çocuk kavga ediyor.
Ha. Evet.
Siz de bunun şeyinde kavgalı oluyorsunuz. Sonra onun yüzünden karşı taraf senin kızını kaçırıp Mustafa'ya mı veriyor?
Evet. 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 Benim dayım buraya gelen dayımı bıçakladı.
Arkadaşlar gerçekten bir şey söyleyeceğim ya. Biz bak buradan ben yine sesleniyorum. Biz buraya özel insanları seçmiyoruz. Kadın buraya geliyor kızım kayıp diye. Arkasına çıkan olaylara bakın. Bu toplum nereye gidiyor? Siz ne yapıyorsunuz ya? Bak ensem tuttuk.
Biz Müge Hanım biz bilmiyorduk Muhammed'in kaçırdığını.
Tansiyonum kim bilir kaç. Ondan evvel kızım kaçtı diye damat yok ortada, yeğen yok. Şimdi iki tane 11 yaşında çocuk kavga etmiş. Bu yüzden bu kadın yok ortada. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.